Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj.
Buyurun. Kenan Bey.
Girebilir miyim?
Tabii tabii buyurun Kenan Bey. <laughs> Oturun lütfen.
Olanlardan sonra doğru düzgün görüşemedik. İyi misin?
İyi olmaya çalışıyorum. Bugün amcamın yaptıklarından dolayı özür dilerim.
Elif lütfen özür dileme. O adam için özür dileme. Seni yeterince üzen biri için daha fazla canının yanmasını istemiyorum.
Teşekkür ederim Kenan Bey. Sadece olanlar yetmezmiş gibi bir de onunla uğraşmak zorunda kalmam.
Merak etme. Amcam bir daha senin yanına yaklaşamayacak. Söz veriyorum.
Kenan Bey lütfen karışmayın. Sizin de başınızı derde sokmak istemiyorum. Zaten herkes benim yüzümden zarar görüyor.
Elif, kimseye zarar verdiğin yok. Herkes kendi tercihlerinin sonuçlarını yaşıyor.
Hayır Kenan Bey. Öyle değil. Ne biliyor musunuz? İnsanlar bana acıdıklarından zarar görüyorlar.
Lütfen Elif, o ne demek?
Öyle işte. Bana acıdıklarından hayatımda kendilerini buluyorlar. Bana yardım etmeye çalışırken zarar görüyorlar. Birinin size acımasının nasıl bir his olduğunu bilemezsiniz Kenan Bey. Ben bu duyguya alışamıyorum. Siz de bana acıdığınızdan dolayı burada kalmamı istiyorsunuz değil mi?
Hayır Elif, ben sana acımıyorum. Ben sana saygı duyuyorum, güveniyorum. Hayatını tekrar kurarken sana yardımcı olmak istiyorum.
Teşekkür ederim Kenan Bey.
Yeterince yoruldun. Bir de ben yormayayım seni. İyi geceler.
İyi geceler. Ya gerçekten çok teşekkür ederim. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey demene gerek yok. Boynuna tak yeter.
Bahadır, anlamıyor musun? Sevim abla bile beni istemiyor. Yan yana duramıyoruz. Birbirimize zarar veriyoruz. Etrafımızdakilerine zarar veriyoruz. Hem ben senin neyinim ki hayatını benim için çöpe atıyorsun?
Ben yanında olup sana yardım edebilmem için ille bir şey mi olmam gerekiyor? Evlenelim o zaman.
Sen kimseyi öldüremezsin. Sen yapmadın değil mi?
Seni çok seviyorum.
Anlatmam gereken bir şey var.
Ne oldu?
Nazlı Hanım'da bazı ses kayıtları bulunuyor. Gürhanların Sadullah'la konuşmaları.
Ses kayıtları Nazlı'da mıymış?
Bahadır'ı çıkarmak için kullanabiliriz değil mi? Hı?
Olabilir. Bakalım Nazlı Hanım ne cevap verecek.
Hayır hayır. Arama. Kabul etmez belki. Sen bir şey yapamıyorsan bırak, izin ver ben yapayım.
Mapushane duvarlarına bakarak vakit geçmez. Yok mu sevdiğinin bir resmi?
Var. Onun için buradayım zaten.
Ha, görüş günü geldiği zaman canlı kanlı göreceğim diyorsun yani.
Gelmeyecek ki. Bir daha yüzüme bile bakmayacak.
Nasıl yani? Sen onun için hapis yatacaksın, o seni görmeye bile gelmeyecek öyle mi? Nasıl bir kız bu?
Yüzünü bir daha göremeyecek olsam bile uğruna ömrünü hapislerde çürütmeye değecek bir kız. Elif.
Elif dedim be dedim.
Kenan Gürhan'ın öldürülen çalışanı Sadullah Sargun'un karısı Elif Sargun Ersöz ile aşk yaşadığı iddia edilmişti. Kenan Gürhan bu kez de Elif Ersöz'ü zorla evinde alıtutmakla suçlandı. Elif Ersöz bu açıklamaları yalanlasa da Mehmet Ersöz yeğeninin tehdit altında olduğu
Of, manita da sağlammış ama.
Lafını bil lan.
için gerçekten iddialarını ekledi.
Ne diyorsun lan sen?
Bilindiği üzere Kenan Gürhan, Sadullah Sargun cinayetiyle ilgili şüpheli sıfatıyla ifade vermiş ancak Gürhan'ın şoförü Bahadır Akıncı, emniyetteki sorgusunda cinayeti kendisinin işlediğini itiraf etmişti.
Demek sen bundan kullandın. Suçu sen üstlendin, kızı patronun kaptı. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Rahat durun lan.
Sen karışma Asım.
Karışırsam ne olur lan? Burada akıllı olacaksın Bahadır kardeş. Delikanlıyla delikanlı olacaksın. Çakallarla değil.
Eceli gelen it cami duvarına işermiş. Bununki de o hesap.